Akrep gibisin kardeşim. Korkunç bir karanlık içindesin akrep gibi. Serçe gibisin kardeşim. Serçenin telaşı içindesin. Midye gibisin kardeşim. Midye gibi kapalı, rahat. Ve sönmüş bir yanardağ ağzı gibi korkunçsun kardeşim. Bir değil, beş değil, yüz milyonlarcasın maalesef. Koyun gibisin kardeşim. Gözlüklü cellep kaldırınca sopasını sürüye katılıverirsin hemen. Ve adeta mağrur koşarsın salhaneye. Dünyanın en tuhaf mahlukusun yani. Hani şu derya içinde olup deryayı bilmeyen balıklardan da tuhaf. Bu dünyada bu zulüm senin sayende. Ve açsak, yorgunsak, alkanlar içindeysek eğer ve hala şarabımızı vermek için üzüm gibi eziliyorsak, kabahat senin demeye de dilim varmıyor ama kabahatin çoğu senin canım kardeşim.